Oğlum olay yerinden bir bilgi var mı?
Bakıyorum, araştırıyorum şu anda.
Burada kapı kapalı.
Yeni gelen ekiplerimizden birkaç kişi ölmüş yine.
Zaten çok az kişiyiz. Diğerleri görevde. İki kişiyiz. Çık çık çık.
Atladım ben. Tamamdır.
Gel benimle.
Kanalizasyondan geçiş yapayım mı?
Yok bekle.
Tamamdır şefim.
Durum ne?
Durum bizim arkadaşlar hepsi öldü. Gelen polislerin olduğu hala bir bilgim yok. Silah sesleri geliyor.
Peki söylendiği gibi isyanı Diazlar mı başlattı?
Çok fazla kişiler şefim.
Bu da hiçbir şey bilmiyor ki arkadaş.
İçerideki çiçekler geldi.
Bilmiyorlar ama.
Tamam sen geri çekil. Geri çekil. Sakin ol, geri çekil.
Çok duman var. Hiçbir şey görünmüyor.
Teşekkür ederim.
Sen hatta araca git. Bizim araca git. Aracın arkasına git.
Beni koruyun.
Olacak iş gibi değil, buradan giremez. Gel benimle gel. Aslan.
Geliyorum. Çok fazla kişiler ya. Bu kadar mahkumu nasıl çıkardılar?
Çok karanlık. Ve her yer smoke.
Smoke'lar atmaya devam edin.
Polisler var her yerde. Basıldık. Ah be şey.
Biliyorum silah var. Güvenli şefim. Dikkat edin şefim. Güvenli bir çıkış sağlandı.
Sen geriye bak.
Çıkın, dışarıdalar, dışarıya sıkın.
Çok duman var.
Dışarıdalar, hepsi dışarıda.
Bana nasıl vurdu?
Birini vurdular. Girdiler, içeri girdiler.
Aslan sen bu tarafı tut.
Burada ayak sesleri var. Şefim burada ayak sesleri var. İki kişi ses geliyor.
Aslan orada kal.
Tamamdır.
Oha oğlum ne olmuş lan burada?
Bir kişiyi vurdum. Üst kata dikkat edelim.
Aslan daha fazla gitme o tarafa.
Tamamdır. Kapıyı çektim kendime doğru.
Eğer içeride hala yaşayan varsa teslim olmak için son şansınız.
İçeride de ayak sesi.
Silahlarınızı atın
Biz,
ve yere yatın.
biz Diaz'ız. İntikam alınacak. Hepiniz öleceksiniz.
Flash'ın var mı?
İntikamımızı alacağız.
Flash'ın var mı?
Flash'ım mı?
Evet.
Hiç kalmamış. Hepsi tükenmiş.
Tamam gel benimle.
Geliyorum.
Bu size yapacağım son uyarı. İçeridekiler.
Ölsek de teslim olmayacağız. Alacağımız bir intikam var.
Çok ceset var.
Hiçbir şey göremiyorum.
Önümü bile göremiyorum.
Kaçıyor. Önümüzü bile gör.
Ben aşağıdayım, sen yukarıda kal.
Tamamdır.
Kaç tane var acaba daha? Hiçbir şey göremiyorum. Şaka gibi. Kapıyı göremiyorum.
Yardım gerekiyor mu?
Yok, gerekmiyor şef.
Şefim aşağıya geliyorum. Yukarıda kimse yok. Temiz bölge.
Aşağıda hiçbir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Sadece yerde kan ve cesetler var.
İçeride hayatta kalan birisi varsa hemen teslim olsun. Çünkü arkadaşlarının neredeyse yüzde doksanını indirdik. Muhtemelen tek başınasın.
Ben bir ka- kafeteryaya bakayım. Belki oraya saklanmış.
Diaz'lardan kimsenin kaçmaması lazım.
Kanalizasyondan inen yoktur inşallah.
Kaçan var mı? Gördün mü hiç?
Görmedim. Çatıdan ses mi duydum ben? Şefim?
Bilmiyorum. Helikopter çalışıyor.
Kaçıyorlar.
Lan at- Deniz, Deniz git pıs.
Kaçıyorlar. Kaçtılar.
Kaçtı. Vuramadım.
Aslan çabuk gidiyoruz.
Geldim. Basın şefim, arkadan biliyorum ben.
Aslan uydudan tespit et nerede olduklarını. Çabuk.
Bakıyorum hemen. Bakıyorum. Şu anda tespit etmeye çalışıyorum.
Muhtemelen kaçanlar Diaz'lardı.